Herkese merhaba dostlar. Bugün G T A beş e, online'da Retry Connection e, hatasını göstereceğim. Yani online moda girememek, e, offline gözükmek habire. Bunun çözümünü göstereceğim. E, bu videoyu neden çekiyorum? Bu sorunla ben de daha önceden karşılaştım. Şimdi çözdüğüm için hani oyuna girip göstermiyorum. İnternetten aldığım bir fotoğraf üzerine e, bahsetmek istedim. Ekranda boş kalmaması açısından. E, tam olarak bu hata. Offline. Ee, şimdi arkadaşlar YouTube'da bazı kişiler on dakika tam yirmi dakika video çekenler bile olmuş. Ee, biri ne yapıyor? Dosya konumunu açıyor, şey değiştiriyor, biri V P N indiriyor, şey yapıyor, cart curt yani kısacası. Onlarla hiçbir alakası yok arkadaşlar. Yani biz bir oyuna V P N indirip girmek zorunda değiliz. Tüm bir milyon kişi oynuyorsa bir milyon kişi de V P N indirip mi oyuna giriyor yani? Ben bu hatadan hiçbir şey yapmadan kurtulmak istiyorum diyenler varsa e, internet sağlayıcınızı arıyorsunuz arkadaşlar. E, Vodafone mudur, Türk Telekom mudur, ne bileyim e, başka bir şey midir? E, arıyorsunuz ve diyorsunuz ki e, ben aile koruması paketimi iptal ettirmek istiyorum. Yani bu girememenizin sorunu sizin internetinizde aile koruması paketi gibi veya aile filtresi derler büyük ihtimal. Aile filtresi gibi bir koruma var arkadaşlar. Mesela bir müzik indirmek istediğinizde dönüştürücü, hani YouTube'dan indirmek istediğinizde dönüştürücü falan yazdığınızda hani bazı siteleri açmaz. Sanki internet yokmuş gibi hata alırsınız. Bu aile filtresi yüzünden açmaz. Halbuki öyle e, yasaklı bir sitede değil hani. Yani burada da oyun oynayacağız. Bu da yasaklı bir site değil ama internet işte kendi kendine bunları istiyor demek ki. Videoyu da kısa tutuyorum. Demem o ki arayın ve benim dediğim gibi e, ben oyun oynayan bir insanım. E, hani deyin, açıklayın. Aile filtresi varmış veya aile koruma paketi mi ne varmış. Onlar zaten size direkt cevap verecektir. Ben onu iptal ettirmek istiyorum. E, tabii ki yanınızda veliniz de olmak zorunda. E, velinizden onay alıyorlar. İptal etmek için onaylıyor musunuz? Onaylıyorum diyor veliniz. Ondan sonra iki dakika içinde iptal ediyorlar ve artık girebiliyorsunuz. Hani bu hatayla karşılaşmıyorsunuz artık. Ben kendim deneyimledim. yüzde yüz bu hatayla e, kurtuluyorsunuz ve giriyorsunuz. Öyle V P N'miş, cartmış, curtmuş uğraşmanıza gerek yok. iki dakikanızı almaz. Telefondan arıyorsunuz. Dediklerimi diyorsunuz. Onay veriyor veliniz de. Ondan sonra artık giriş yapabiliyorsunuz. Ee, umarım yardımcı olmuşumdur. Herkese iyi günler dilerim. Ee, görüşmek üzere.